Sakin.
Serpil, kimseye söylemeyeceksin.
Serpil Hanım.
Damla Hanım.
Kusura bakmayın, korkuttum galiba sizi.
Dalmışım biraz, önemli değil. Buyurun.
Ben Aziz Bey'in istediği 4 aylık raporlarla ilgili çalışıyordum. Ancak fark ettim ki patronum Aziz Bey'i yeterince tanımıyorum. Yani Aziz Bey bu raporlarla ilgili nelere dikkat eder? En çok önem verdiği mevzular nelerdir? My tablolardaki detayların ne kadar derinleştirilmesini...
Nehir Hanım'a nasıl hazırlıyorsanız aynı şekilde hazırlayın Damla Hanım.
Ben de öyle düşünmüştüm aslında.
O zaman
Ancak yani Aziz Bey çok farklı bir patron ve ben onu hiç tanımıyorum. Siz de takdir edersiniz ki ben yeni çalışmaya başlayan biri olarak
patronun gözüne girmek istiyorsunuz.
bir nevi öyle.
O zaman sadece işinizi düzgün yapın Damla Hanım. Başka bir şey yapmanıza gerek yok.
Ama ben Aziz Bey'i hiç tanımıyorum. Düşündüm ki siz onu çok iyi tanıyorsunuz.
Damla Hanım. Buyurun. Tamam, ben geliyorum dosyaları almaya. Kopyalarını da halledeceğim. Dediğim gibi işinizi düzgün yapın yeter Damla Hanım.
Dediğim gibi işinizi düzgün yapın yeter davranmıyor çok hiç. Sanki biz işin nasıl yapıldığını bilmiyoruz. Ah Serpil, seninle çok iyi arkadaş olabilirdik.
Sultan. Tanem. Çok üzgünüm Sultan. Gerçekten üzgünüm, tamam mı? Bütün bunlar olurken yanında olamadığım için çok üzgünüm.
Dayanamıyorum abi. Canım çok yanıyor. İçim acıyor. Yokluğuna alışamıyorum artık.
Biliyorum. Ama ben buradayım. Bak ben buradayım.
Uyansın. Kalksın. Biri desin ki bu olanlar kötü bir şaka. Annen ölmedi desin abi.
O gitti Sultan. Bizi, insanoğlunu en zayıf olduğu yerde bıraktı ve gitti.
Kendimi sıkmaktan ben bittim. Annemin ölümüne bile yas tutamadım. Ağlayamadım abi.
Ağla. Ağla Sultan.